Abla, motor sürerken en zor şey ne?
Kask takmak, makyajım bozuluyor. Neyse ki trafikte herkes yüzüme değil götüme bakıyor.
Dayı, hanım mı daha çok konuşur, televizyon mu?
Televizyonun sesi kısılıyor. Hanımınki kumanda tanımıyor.
Teyzeciğim, bu güzelliğe nasıl sahip oldunuz?
Parasıyla herhalde. Yüzümde on kat botoks var. Bu surat depremde bile sarsılmaz.
Aşkım, gerçekten çok yakışıklı, çok kültürlü eniştemiz varmış. Tam anlattığın gibi aşkından öldüğün kadar varmış. Sizce bir erkek hangi arabayı kullanmalı?
Yani en azından bir Porsche, B M W falan.
Siz hangi arabayı kullanıyorsunuz?
Benim ehliyetim yok.
Teyzeciğim, bu akşam kocanıza ne yemek yaptınız?
Hiçbir şey yapmadım, bokumu yesin.
Domates taze.
Altta mı olmak istersiniz, üstte mi?
Bana fark etmez aşkım, ben her türlü veriyorum.
Helal be abla.
Abi, kaza nasıl gerçekleşti?
Ben ona girdim, o bana girdi. Bir teyze bağırdı, sonra ona da girdik. En son elektrik direği bana girdi.
Abi bir ben sana girmemişim valla.
Merhabalar, arabanız harika görünüyor. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Ee, koca yarra, ay pardon, parası yiyorum.
Yalancıyı sikseler ne olurdu biliyor musunuz?
Bir dakika kucaktan inmezdim.
Yine denk geldik bombaya.